Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Harika bir gün. Herkese günaydın diyorum. Ben Elazığ'dayım, Çakandere'deyim. Teyzemin evindeyim arkadaşlar. Şöyle Fırat'a karşı bir kahvaltı yaptık. Harika bir, inan bir demlik çay yetmedi. İkinci demlik yaptık. İçiyorsun, daha da içesin geliyor Fırat'a karşı. Çok güzel bir yer. Elazığ arkadaşlarım varsa şöyle göstereyim. Yorumlarınızı bekliyorum böyle. Teyzemin evi. Bu da benim kocam. <laughs> Şöyle her yer, gördüğünüz her yer ceviz, badem. Göstereceğim arkadaşlar size. Tanıtacağım. Şu kelebeklere bayıldım. Hiç kaçmıyorlar. Kocaman böyle çiçeklerin üzerinde kocaman kocaman kelebekler duruyor. Bakar mısınız? Oy yerim ben seni. Çok tatlısın. Çok. Akşama kadar böyle duruyorlarmış bu kelebekler. Bakın. Bu da böyle burada. Bir sürü. Öbür tarafta daha çok var. Bu kestane ağacı.
Manzarayı çektin mi?
Evet. Görebildiğin her yer o tarafa doğru gidiyor Fırat. Ceviz ağaçları arkadaşlar çok güzel. Ta o taraftan geçeceğim, size tekrardan göstereceğim. Nihat abim annemin dayısının oğlu. Biz Nihat abi diyoruz. Teyzemle evli. Emekli oldular. Direkt memlekete geldiler. İşte ev yaptırdılar. Biz de daha yeni gelmek nasip oldu. Onlar her yaz buradalar. İstanbul'da artık kalmak istemiyorlar. Ama çok güzel gerçekten. Biz anca işten güçten fırsat bulup geldik. Harika. Misafir var. Çok sesli konuşamıyorum. Şimdi size bahçelerini göstereceğim. Böyle kendilerine göre çok güzel. Her şeyleri organik pancar yapmışlar. Her şeyleri doğal.
Salatalıkları biraz erken yapmışlar bunlar. Büyümüşler artık. Bugün kahvaltıya eşimle gezdik.
Bak bir tane orada var. Kocaman bir salatalık.
Evet, gezdik böyle
Şurada da var bak.
hem yedik. Şöyle göstereyim. Bakın. Şurada. Harika. Doğal, organik salatalıklar.
Direkt kopar ye.
Aynen. <laughs> Bir taraftan geziyoruz. Nihat abi bizi gezdiriyor, teyzemler. Biz dayanamıyoruz tabii.
Bunlar barbunyalar.
Biber. Evet, biber görüyoruz, biber koparıp yiyoruz. Domates görüyoruz, domates koparıp yiyoruz. Salatalığa hiç dayanamadık. Evet, bunlar şu taraf domates. Hemen evlerine yakın olsun diye oraya ekmişler.
Biberler var.
Bu tarafa biber, hemen evin yakınında alıp yiyebilmek için. Bunlar barbunya. Teyzem diyor bunları diyor böyle biraz olduğu zaman hemen koparıyorlarmış. Kopardıkça daha da verimli oluyormuş. Ben çok fazla bilmiyordum. Öyle dedi. Harika gerçekten. Bakın. Çok da güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Korkuluk bile yapmışlar. Çok dikkatliler. Böyle çok her şeyi özenerek yapıyorlar. Severek yapıyorlar. Allah'ım ağızlarının tadını bozmasın. Mutlulukla yemeği nasip etsin inşallah. Maşallah, subhanallah. Çok güzel. Çok güzel ya. Artık buradan bir barbunya toplarız. Öyle ne güzel bir yemek yaparız değil mi Sabri?
Karpuz evet. Karpuzlar.
Sabri fasulye, taze fasulye mi yapalım, barbunya mı yapalım?
Fark etmez.
Teyzeme hemen toplayayım getireyim sepet. Şu karpuzlara bakın arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Sence olmuş mu bunlar Sabri?
Baktım ben daha olmamış.
Olmamış mı? Ben çok anlamıyorum. Bizim evde karpuzları Sabri alır. Hiç anlamıyorum ben. Çok güzel maşallah. Aha patlıcanlar. <laughs> Patlıcanlar. Bizde balcan derler. Patlıcana. Maşallah maşallah. Burada çiçekleri var. Bak şunlar siyahlaşmış artık. Şöyle çok zarar vermeden göstermek istiyorum. Bakın çok güzel ya maşallah subhanallah. Küçücük de bir karpuz gördüm. Bakın patlıcanlar orada büyümüşler. Balcanlar pardon. Harika. Gördüğünüz her yer ceviz, badem burada. Nihat abimin babası çok önceden dikmiş onları. Büyük ağaçlar. Nihat abim de bakıyor sağ olsun. Sabri'nin tarafa gidelim.
Şu domateslerin olduğu yere mi gidelim?
Yukarı mısırlar var orada, domatesler oraya gidebiliriz.
Hadi o tarafa gidelim. Çok alan çok. Biz eve yakın yerlere gidelim. Şöyle göstereyim. O kadar güzel ki bana da anı kalsın istiyorum. Allah'ım bir tanecik biber. Orada düşmüş. Olmuş hemen. Bunlar hep ceviz.
Ceviz de var.
Evet. Güneş enerjisiyle ısınıyor teyzemler. Bunlar hep böyle çekirdekten atmışlar, yemişler. Kendiliğinden olmuşlar. Burası bahçesi teyzemin. Mısırları var. Daha küçük olmamış. Bu Elazığ biberi. Markette, pazarda gördüğünüz her yerde.
Kavun burada bak, kavunu çektin mi? Kavun.
Evet, onu çekirdeğini atmışlar öyle.
Ama kavun da var üstünde.
Olmuş. Olmuş mu kavunu?
Çektin mi kavunu?
Dur hemen geliyorum tekrardan. Buraya bir bakayım. Şu dediğim gibi bunlar Elazığ biberi arkadaşlar. Gördüğünüz her yerde mutlaka alın. Yani yiyen bir kere daha da hep almak istiyor. Şu taraftaki mısırlar olmuş. Lezzeti bambaşka gerçekten. Dolması, kızartması, her şeyi çok güzel oluyor. Burada acı biberleri var. Daha çok şöyle gidiyor o tarafa doğru. Mısırları var ileride. Burada kavun yemişler. Çekirdeklerini böyle atmışlar. Hemen olmuş. Ha, bak kavunu ben görmemiştim. Maşallah. Evet. Büyümüş. Harika olmuş. Çok güzel. Toprağı verimli ya maşallah. Çok her şey ekmek istemiyoruz diyor teyzem. Hani bizi çok yorsun istemiyoruz diyor. Hani böyle gelince diyor bize diyor yetecek kadar olsun. Yeterli diyor. Bakın burada da var. Şuradakiler de patlıcan.
Patlıcan.
Sulama tekniği var, böyle hortumlar koymuşlar. Makineyi açıyor motoru. Kendiliğinden sulanıyor. Aa Sabri bak orada da var biberler.
Evet.
Elazığ biberleri. Hani bizi diyor çok yormayacak kadar diyor ektik diyor. İşte burada kaldıkları sürece yiyip içiyorlar. Kalanları İstanbul'a getiriyorlar kışa doğru. Ve organik yemeğe devam ediyorlar. Maşallah, subhanallah. Rabbim sağlıkla yeme nasip etsin her şeyi. Şöyle göstereyim. Uy maşallah. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel.
Acı biberler de var diğer tarafta. Çok o tarafa gidemiyorum. Çok gezemiyorum ben böyle. Alışkın olmadığım için.
İleride mısırlar var.
Evet. Gidelim o tarafa. Bak orada fasulyeler var. Şu gördüğünüz ileride çok güzel bir bahçe var. O tarafa da geçmeye çalışacağım sizin için. Dediğim gibi ben çok alışkın değilim böyle yürümeye. Bakın hep azar azar her yere her şeyden ekmişler. Torunları geliyor. Akrabaları geliyor. Teyzemin, Nihat abimin. Sağ olsunlar. Bakın buradaki mısırlar püskül vermiş. Çok güzel. Bunlar büyümüşler. Maşallah. Yetecek kadar kendilerine her şeyi de yapmışlar. Fazlası diyor, bizi yormasını istemiyoruz diyorlar. Bakın domatesler. Birkaç çeşit domates var. Çeri domatesi var. Büyük pembe domates var. Küçük domateslerden böyle her türlü domates var burada. Şöyle göstereyim o tarafa, o tarafa. Bazıları olmuş, bazıları daha olmamış. Sabahleyin bir sürü çeri domatesi topladık. Bakın, ay maşallah. Çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Böyle göstermek size. Kermedanı kalsın istiyorum. Bu karşıda görünen ev de Nihat abinin kardeşinin evi. Hemen güneş enerjisiyle ısınıyor da. O kadar güzel ki. Hemen yol kenarında zaten evleri. Teyzem evin önüne biber koymuş, badem koymuş, soğan koymuş kurusun diye. Onlar meyve yiyorlar, üzüm kopardılar. Biz dedik Sabri'yle biraz dolaşalım. Evet, şu tarafa doğru çıkalım mı Sabri?
Çıkalım.
Bu dediğim gibi hepsi ceviz, badem. Teyzem hayvan beslemiyor, hayvanla uğraşmıyorlar. Her şeylerini köylüler var başka tarafta. O hayvan besleyenlerden süt alıyorlar. Peynirini, yoğurdunu, işte çökeliğini, her şeyini, yağını kendisi yapar. Doğal her şeyini kendisi yapar yer. Hayvancılık zor. Gerek de yok zaten. İhtiyaçları da yok öyle şeylere. Kim istemez ki böyle bir hayatı? Maşallah, subhanallah. Harika. Dediğim gibi emekli olduktan sonra işte bu tarafa geldiler. Köye. Hayatlarını yaşıyorlar. Allah bizlere de nasip eder inşallah.
Şöyle tarlaya doğru gidelim, bu tarafa doğru bahçeye. Evet, bu da yukarıki bahçeye geldim. Size göstereyim diye. Burada çok güzel kabak var. Kabak ekmişler. Bakın.
Bal kabağı. Bal kabağı bunlar.
Kocaman olmuş. Tabii daha da büyüyecek.
Bak burada fasulyeler var.
Tamam. Harika.
Fasulyeler dallarında ama bak böyle olmuşlar.
<laughs> Beni kıskandırıyor. <laughs> Geliyorum. Fasulyeyi çok seviyorum ben. Biz de haşlayıp sarımsaklı yapılır. Böyle sıkma derler. Kuruturuz, kuruturuz fasulyeyi.
Dallarında bak hep fasulyeler nasıl bak.
Ay çok güzel. Böyle biz bunları kuruturuz. Biz ona pap fasulye deriz. Onu işte yemeği yapılıyor, haşlayıp sarımsaklı yapılıyor yine. Çok da güzel, taneli.
Bak şu
Değil mi? Ayşe kadın gibi bunlar Sabri. Daha küçükler ama nasıl boncuk boncuk.
bal kabağını gördün mü nasıl büyümüş bak orada.
Bir tane gördüm ama küçüktü, çok büyük değildi.
O da büyük.
Daha yeni yeni büyüyorlar. Oo, bu bayağı büyümüş. Şöyle çok zarar vermeyin bahçeye. Nihat abim gerçekten teyzem de dediğim gibi çok dikkatliler, severek yapıyorlar. Sevdikleri için de ürünler onlara bol bol geliyor maşallah. Toprak çok güzel, verimli. Çok güzel olmuş, dizilmiş. <laughs> Maşallah. Küçükler de ama çok güzeller. Maşallah. Hepsini çite takmışlar. Ağaç yapmışlar. Maşallah. Çok güzel ya maşallah. Allah'ım huzurlarını bozmasın. Sağlıklı, sıhhatli yesinler. Bakın her yer çok güzel olmuş gerçekten. Maşallah, subhanallah. Burası her yer gördüğün ceviz, badem. Şöyle çok da güzel tutmuş. Sağlıklı yesinler inşallah. Bol bereketli olsun inşallah. Buradan da harika görünüyor Fırat. Sabri.
Evet.
Harika görünüyor. Çok güzel maşallah. Çay içmeyi doyamıyoruz. Hiç terlemiyoruz. Geziyoruz geziyoruz. Hiç terlemiyoruz biz.
Biz çok sevdik burayı. Sağ olsun Nihat abi de teyzem de çok iyiler. Bize çok iyi bakıyorlar. Harika. Elazığlı olan arkadaşlarım varsa kanalımda abone bilirsiniz buraları. Benden daha iyi tanırsınız. Ben ilk defa geliyorum. Uzun süredir gelmiyordum. Yani teyzem buraya ev yapılalı ilk defa geliyorum, öyle diyeyim. Sizler daha iyi bilirsiniz. Şöyle gösterdiğim yerleri tanıyorsanız ben Fırat'ı biliyorum. İşte teyzemin olduğu yer Çakandere diyor. Söğütlük varmış. İşte Uslu varmış bu taraflarda. Ben çok söyledikleri kadarıyla tanıyorum. Biliyorsanız yazın yorumlara. Doyamıyorum şu Fırat'a bakmaya. Harika. Şarkıları, türküleri boşuna yazılmamış. Dağlar böyle bomboş. O kadar güzel ki. Kardeşi var Nihat abimin hemen ileride. Bir evi. Aralıklı evler. Komşuluk yapıyorlar. Çok güzel. Hayat bu. Şimdi ön tarafa gidiyorum. Aşağı gidip size tutla bademleri göstereceğim. Tut ağaçları o kadar güzel ki. Dökülmüş hep. Sabahleyin biz Sabri'yle oradan yiyoruz. <laughs> Nihat abim diyor ki yemeyin diyorlar diyor. Toz olmuştur filan. Evde diyor teyzen toplamış diyor onlardan diyor. Size verelim diyor, onlardan yiyin. Sonra topladık birazcık yedik falan. Çok güzeldi gerçekten. Harikaydı. Şöyle göstereyim. Hep ceviz ağaçları bunlar.
Bir tane daha var şurada küçük böyle. Ha. Salatalık.
Bunlar ilk dikilenler.
Ha.
Bunlar büyümüşler. Yukarı bahçelerde var.
Kocaman salatalık ne güzel.
Taze. Koparalım onu. Ne dersin?
Koparalım şöyle.
Evde var ama.
Bak bir tane de şurada var normal.
Kocaman salatalık. Evet.
Mancar yaprağı yeniyor ya, mancar deniyor.
Ha. Bizde pancar diyorlar. Siz Bolu'da mı mancar diyorlar?
Mancar diyorum.
He. Eşim Bolu olduğu için mancar diyor bunlara. Bizim patlıcana balcan dediğimiz gibi.
Bunlar pişiyor.
Saklanmış.
Değil mi?
Şöyle bademleri toplamış teyzem. Bazılarını korumaya koymuş. Evet. Çileklere döndüm. Sulamayı açmış Nihat abi.
Kelebekleri çektin mi?
Kelebekler çok güzel. Evet, şu an şu çileklere bayıldım, bayıldım ben. Çok da lezzetli. O kadar güzel ki. Çok güzel her şey. Maşallah. Bir tane koparayım sizin için. Bak bak, çok güzel. Bal, bal. Bal. Bir de çok güzel bir kokusu var. İstanbul'da asla yok işte bu. Çok severim ben çilek alırım. Sağ olsun eşim eksik etmez çileği. Çok seviyoruz. Ama hiç bu tat yok işte. Harika. Evet. Kelebeklere geldik. Teyzemle Nihat abi bunları ekmişler böyle. Dikmişler. Her yerde var. Her yer çok güzel ya. Maşallah, subhanallah. Çok güzel her yer. Allah'ım huzurlarını bozmasın. Rabbim sağlıkla, sıhhatle bir arada yemeği nasip etsin onlara da. Kestane, ceviz. Şöyle evin ön tarafına gidiyorum. Sabri gel. Telefonunu el koydum eşimin. Telefonu bu. Bu hatme çiçeği.
Hatme çiçeği bu.
Evet. Çok güzel.
Kurutuluyor çiçekler kış aylarında soğuk algınlığına birebir.
Bunlara tohumları dökülüyor. Tekrardan çoğalıyor.
Evet, şu çiçekleri var, şu kısımlar şöyle kurutuluyor, çayı yapılıyor.
Ha. Çok da iyi diyorlar. Ben hiç içmedim de. Çok güzel. Maşallah. Burada bir sürü çiçek var. Hepsini tek tek dikmiş teyzem Nihat abi buraya. Hemen balkonun önü burası. Harika. Çay, içtiğin çay o kadar keyifli oluyor ki. Bize 2 demlik çay yaptık işte. Bir demlik yetmedi.
Kelebekler ne güzel bak.
2 demlik çay anca yetti. İnan burada çay içmek çok güzel. Kelebekler böyle hep böyle buradalarmış.
Bak şurada bak.
Hiç gitmiyorlarmış.
Çiçeklerin üzerinde ne güzel.
Bakın şöyle yaklaştırayım.
Harika.
Hep böyle renk katıyorlar bunlar buralara böyle.
Görebildiğin her yer çiçek burası. Fırat'a karşı o mis. Maşallah, subhanallah. Rabbim nazarlardan korusun. Ağızlarının tadını bozmasın. Emekli olunca işte herkesin istediği hayat bu. Bakın horoz ibi diyorlar. Bunu bulmuş dikmiş teyzemler. Çok güzel gerçekten bu da papatya. İstanbul'da nerede bulacağım böyle? Bakın biberler. Bu hemen evin önünde. Böyle hemen kahvaltıya gelip alıyorlar. Hazır. Bahçeye gitmeden buradan hemen alıp yemek için dikmişler. <laughs> Karpuz.
Karpuz,
Bunu özellikle dikmemişler. Hani kendiliğinden olmuş. Çocuklar gelmiş yemişler mi ne yapmışlar bilmiyorum tohumlarını. Öyle hemen olmuş. Ama yukarıdaki karpuzları Nihat abim dikmiş. Şimdi size üzüm göstereceğim. O kadar güzel ki.
üzüm ve şurada da nane var.
Çok sevdim gerçekten. Üzüm öyle böyle değil. Ben üzüm çok seviyorum. Siyah üzüm. Bunlar uf mis gibi. Hakiki nane. Elazığ nanesi. Bak bir de kokusunu bir duyabilseniz var ya. O kadar güzel ki kokusu. Çok güzel. Taze böyle.
Var.
Bakın şu üzüme bayıldım bayıldım.
Bir de şurada, orada var, bir de şurada var.
Geliyorum hayatım. Nanelere çok basmak istiyorum çünkü çok emek çekiyorlar burada. Şu üzümlere bakın. Elazığ üzümü ama o kadar lezzetli ki. Gerçekten çok lezzetli. Hani kıskandırmak için söylemiyorum. Hani Elazığlılar bilir. Çok güzel. Harika bir tadı var. Bal, bildiğim bal. Bak şöyle üzümlere. Artık üzerlerinde böyle kurumaya başlamış. Çok çünkü. Maşallah, subhanallah. Çok da bakıyorlar yani gerçekten de. Öyle cennet gibi. Her şey. Bakın. <laughs> Her yerde var. Aşağıda böyle hep şey var. Bademlik, ceviz. Aşağılarda hep dibine dökülmüş. Bak bunlar da maydanoz. Elazığ maydanozu. Ya kokusu bile her şey çok farklı. Mis gibi. Oh. Oh harika. Böyle hakiki maydanoz, nane. Salataya koyuyorsun. O kadar güzel kokuyor ki. Bunlar kayısıymış. Daha yeni dikilmiş. Şöyle göstereyim. Burada hep çiçek böyle. Buralar gördüğünüz her yer ceviz, badem. Her yer. Size şimdi şey göstereceğim. Çiçekleri göstereyim. Sizi gidi sizi. Bademleri gösterdim. Dutlar var.